Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, Edgar'ı aldım. Arkadaşlar, size aldığım savaşçıları göstereyim. Böyle bir sürü savaşçım var. Ben Edgar olarak oynayabiliyorum. Yani çok güzel oynuyorum ben Edgar olarak. Şöyle hemen girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. 2 saniyenizi alır sadece. Hemen şöyle bakın arkadaşlar adama. Bak şöyle hemen. Hadi hadi hadi. Hah, vurdum arkadaşlar ya. Ya uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Hemen şöyle vuralım. Arkadaşlar, şimdi şöyle ben böyle prolaştım. Çok güzel oynuyorum. Allah Allah Allah. Sen kime vuruyorsun? Bak ismini bir de hileci koymuş. Hileci. Hileci koymuş bir de ismini, geliyor bana vuruyor ya. Kesin burada değil mi? Yok burada. Aynen buradaymış. Ya bu ne ya? Aha geliyor geliyor. Ya bu beni bir üflese var ya. Hadi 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 hadi. Hadi be. Gelsene korkak. Gel gel. Ana. Ana. Ya bu ne? Var ya arkasını döndü bir vurdu. Sayılmaz ki ya. Bu ne? Şimdi gel sen buraya gel. Gel gel. Arkadaşlar bu El Primo herhalde hile vallahi ya. Bu nasıl vuruyor? İmkansız böyle vurması ya. Allah Allah Allah. Aa, vurdum Allah. Ya öleceğim. Öleceğim ya. Ya %100 öleceğim şimdi. Bu adam çok güzel oynuyor. Acaba alanı öldürtürebilir miyim? Ya bir var ya şurada biliyorum. Tam şu orta çalıda. Aa göster. Arkadaşlar canı 10.000. Ben ne yapacağım ya? Allah Allah Allah. Hadi hadi. Anam anam anam. Hadi be.
Hadi. Ya arkadaşlar, adamlar çok fena oynuyor ya. Ya. Hemen şöyle. Arkadaşlar, emze almama az kaldı. Güzel oynuyorum yani de. Şimdi şöyle şunları alalım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İnşallah güzel oynarız. Evet arkadaşlar, yeniden söylüyorum. Kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Oo. Selamun aleyküm. Bu çok şey neydi bebek. Hemen öldürüyoruz biz. Bunu da öldürürüz. Ne olmuş ki? Gel gel. Gelsin. Hadi hadi, bakın arkadaşlar. Çok iyi öldürüyorum ya. Şuna geleyim mi? Hadi görüşürüz. Oğlum. Oy. Bu ne be? Nasıl oluyor? Bak, benim karakterimin ismini koymuş pislik. Allah Allah. Adam nasıl vurdu ya? Neyse, iyi aldık. Şöyle hemen arkadaşlar, inşallah iyi oynarız ya. Ya bir kere birinci olamadım. Ben videoya girince birinci olamıyorum. Aynı karakteriz ama bunun canı düşük. Ben bunu alırdım da kaçtı gitti. Hı. Şöyle. Bu ne yapıyor ya? Gel gel sen gel. Sen gel ya. Aha, gördüm seni. Aha. Arkadaşlar ya, çok kolay ölüyorlar bunlar. Ben var ya çok iyi Edgar kullanıyorum. Ona sen pusu mu kurdun oraya ya? Bu ne? Arkadaşlar, bu nasıl bir şey ya? Ya dört karakterin arasında kaldım ya. Yok böyle bir şey. Başka bir karakter seçeceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Dört karakterin arasında kaldım. Kafayı yiyeceğim ya. Şu Piper'ı seçelim. Piper'la çok güzel atarız uzaktan. Güzel olur. Hem yakından da vurulmuyor. Direkt geliyorlar. Oy.
Hadi. Ama ya. Üf. -9 yedim. Ben Piper'la hiç oynayamıyorum. Colette'yi seçelim ya. Colette'le bakalım güzel oynuyor mu? Bu da olmazsa Frank'i seçeriz arkadaşlar. O bu Poco direkt ölür bu. Gel gel sen. Oho. Çok kolay oluyorlar. Hı. Şöyle arkadaşlar güzel oynayan bak. Şöyle bir vursam var ya. Hadi be. Nasıl vuruyor? Hayır. Of. Bu ne be? Aha. 200 tane aldım. Şöyle hemen yeni kutu geldi de kutu gelmemiş, para gelmiş. Şöyle hemen. Ya bu da olmadı ya. Pek olmuyor. Colt'u seçelim. Frank, bu da olmasa Frank'i seçeriz. Frank çok güzel oynuyorum ben Frank'le. Yani Colt da uzun menzilli olduğu için güzel saldırabilirim. Ana Colt'a Colt var. Hadi. Hadi. Abi aynı anda öldürdük ya. Yok böyle bir şey, yemin ediyorum. -3 yedim. Bu da olmadı. Bu hiç olmadı. Ya Frank. Aa, Frank de az kupa. Hadi bunu seçelim. 8 bit. Bakalım bununla iyi oynayabiliyor muyum? Ya artık 8 bitle kalacağım. Tamam. Daha yeter. Hemen şöyle şunu alalım. Uy, adamı vurdum. Şöyle hızlıca toplayalım şunları. Hı. Şurada adam var mı? Yok. Anam. Adam nasıl ya, of.
Bu ne be? Vallahi ben hiç Griff oynamadığım için Griff'le nasıl olduğunu unuttum daha. Bu nasıl bir karakter ya? Ya Bea seçelim, Bea. Of, buna nasıl güçlü? Bir türlü şey yapamıyorum ya. En güzel yerde doğdum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle şöyle vuralım şunu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle hemen indirelim. Hızlıca şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şunu bir alabilirsek. Hadi tut. Heh. Hemen şöyle. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi şöyle vuralım. İnşallah. Allah ya. Üf, hemen de kopuyorlar. Ne küçüksünüz be. Yok, gel gel sen gel. Gel seni bir yavaşlatayım. Yok. Boşuna kullandım ya. Hadi. Gitti. Gel lan buraya. Gel. Ya bu ne, bir değmiyor hiçbir şey. Ben bu karakterle vallahi yenemem hiçbir şey. Hadi. Gel gel. Ya öldüm öldüm. İşte bu kadar. Öldüm. Ya bu ne be, çok zor. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun ve görüşürüz.